Vay vay. Ulan Miço. TikTok'ta da ne karılar var ha.
Esas diyorsun ağam.
Ulan Miço, bunlar karıysa bizimkiler nedir?
Ağam. <laughs> Yenge duymasın.
Ulan Miço. Nerede görülmüştür ağanın avrattan korktuğu?
Değilsin ağam. O yenge geldi. <laughs> Demek ki ağa adam karıdan korkuyormuş. <laughs>
Ulan Miço. Bir daha bana böyle şakalar yapma ha.
Tamam ağam, ne kızı sen ya?
La git yürü bana bir sucuklu yumurta yap da gel.
Tamam ağam.
Neymiş? Avrattan korkuymuş ya. Vay vay vay. Ulan Miço, nerede kaldı benim sucuklu yumurta?
Ağam getiriyorum getiriyorum.
E de hadi.
Ağam tam ağzına göre getirmişim. Heh.